Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün korumasındaki Derebucak ilçesindeki Çamlık Mağaraları tabiat alanındaki çok sayıda mağara turizme kazandırıldı. Beyşehir Kültür ve Turizm Derneği de son yıllarda artan yoğun ilgi üzerine doğa ve trekking tutkunları için bu bölgeye geziler düzenliyor. Güzergah üzerindeki parkurlarda doğada yürüyüş yapan doğaseverler mağaralara olan hayranlığını gizleyemiyor.
Ee, uzun süredir Ankara'da yaşamıştım. Konya'ya geldiğimde bu kadar güzel yerlerin olabileceğini e, bilmiyordum ve yeni yeni keşfediyorum. Burası da yeni bir keşif rotamız ve çok eğlenceliyiz. Güzel bir gezi oldu. Ve koronadan kaçmak için özellikle doğal üç beş kişilik kompakt gruplarla böyle doğaya gelinebilir.
Üç mağara gördük ve gerçekten doğa çok çok güzel. Yani herkesin gelmesi ve görmesi gereken yerler. Temiz hava her şeyden önce, şehirden uzaklaşıyoruz. Ve biliyorsunuz pandemiden dolayı sürekli evde yattığımız için, oturduğumuz için ayaklarımızda ve kaslarımızda problemler oluşmaya başladı. Bu doğa yürüyüşü gerçekten çok harika bir olay oldu.
Orta Toros Dağları üzerinde bulunan Çamlık Mağaraları, içerisinden akan akarsuları ve eşsiz doğal güzellikleriyle büyük ilgi görüyor.
Doğayla iç içe e, herkese tavsiye ederim. Gelsinler, görsünler, yüzsünler. Su da var.
İlk defa geliyoruz buraya. Ee, yeni bir keşif yaptık. Güzel bir yer bulduk. Ee, sürekli doğayla iç içeyiz. Kampçılıkla, e, cilikle ilgileniyoruz.
Amatör fotoğrafçı Mustafa Yiğit, Çamlık'taki mağaralara düzenlenen etkinlikler sayesinde gelebildiğini belirterek bölgenin daha çok tanıtılması gerektiğini vurguladı.
Hiçbir yerde bu kadar güzel ve birbirinden değişik, farklı kültürler zamanlarından kalmış, yaşamış mağaralar hiçbir yerde yok.
Beyşehir Kültür ve Turizm Derneği Başkanı Mustafa Büyükkafalı, bölgede ona yakın mağara bulunduğunu belirtti.
Bazıları in şeklinde, bazıları su içinden su geçen mağaralar. Ee, yani burası gezilip görülebilecek bir nokta. Biz de insanları e, bu sene parkuru da değiştirerek daha fazla mağara göstermeye çalıştık.